Evet arkadaşlar, video açılmış değil. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bir oyun videosu çekeceğiz. İnşallah donmaz diyorum. Ve hangi oyuna girsem diye sizlere şu oyunu göstereceğim. Simulator. 15. Evet, şehir. Hasta gibiyim arkadaşlar. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açarsanız ben yeni bir video gönderdiğimde size gelecektir. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Biraz oynayalım bakalım. Tamam. Hemen bir hız testi yapalım. Evet, arkadaşlar. Nasıl göstereyim? Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar, ben başka bir oyuna geçmek istiyorum. Tekrardan.
Robocraft oynuyorlar. Robocraft mı? Yanlış hayır. Doktor Deving oynuyor. Bekleyin arkadaşlar. Ya böyle başlamıyor ki. Daha ilk videom arkadaşlar, oyun videosu olarak. Yani bozuldu mu? Dursun dedi. Ben ayarlarını bitirmedi. Yok. Şöyle oyundan çıkalım. Burada var. Sevgili arkadaşlar. Aynı şekilde başlayacağız. Şimdi oldu. Evet arkadaşlar. Sonra full'den çevirme yaptım. Ya çok sıkıcı ya. Craftman'a gidelim ve benim şehrimi yapalım arkadaşlar. Bu şehri hep ben yaptım. Her tarafını ben yaptım. Yollarını elimle yaptım. Sabah Allah'ım biliyorsun sen. Fedasını reklam. Kapının yürü git.
Premium değil artık. Ya 2 saat bunu niye bekliyorum ya? Arkadaşlar bu arada orucum. Oruç olanlar aşağıya ben orucum falan yazabilir. Drift atıyorlar. Dur, bekle. Burası büyük bankamız. Daha burayı zor yaptım. Gördüğünüz gibi içi de büyük büyük. Ya uçsam daha hızlı iniyor. Şurada artık bırakalım. Şuradan arkadaşlar hemen göstereyim şurada. Burayı suyla kapatmaya çalıştım ama yine kapanmadı. Evet arkadaşlar, burada bir tane gökdelenimiz var. Şurada bir tane küçük bankamız var elmastan. Şurada da bir tane bankamız var. Şurada bir tane Ultra lüks bir tane, ultra süper lüks bilmem ne bir tane ev var. Şurada bir tane hastane var. Şuraya polis merkezi yapıyorum. Buraya şey anneydi, okul yapıyorum. Burası bir tane adamın evi. Daha doğrusu hepsi benim evi. Şuralara da yol yapacağız. Başka ne yapabiliriz? Arkadaşlar, size şunu göstereyim ilk önce. Burası ne diye sorarsanız hemen bak, şurası kapalı arkadaşlar. Bir tek yer açık yani şurası da açık. Şurası açık. Buradan buraya çıkıp da buraya bastığımda uçuyoruz. Yani asansör yaptım. Kaç dakika video çekmişim onu bakalım arkadaşlar. Hı, gözükmüyor. Hemen. Ya ben bu reklamı şuraya git. Kaç dakika video çektim? Gözükmüyor arkadaşlar. Evet. Şurada bir tane fabrikamız var. Şurada zengin evi var. Şurada neydi buranın Rich evi var. Bir tane bembeyaz bir tane ev yapacağım. Orası da Good'un evi olacak. Ben de karakterim olarak Ferit'im. Tamam. Şehrimi gezdirdim arkadaşlar bu videoda. Tekrar video çekeceğim. Bu video yüklenirken bir daha video çekmemi istiyorsanız bu video yüklenirken ben bir daha video çekeceğim. Yani like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle like atıp abone olmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük sizlerle geçti. Yani bugün size şehrimi tanıttım. BMW M5 oyunu oynadım. BMW M4 oyunu oynamayalım arkadaşlar. Onu da baştan baştan deyip duruyorlar. O oyunu zaten sileceğim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Evet, gördüğünüz yaptım. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Bye.